Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle birlikte Minecraft videosu arkadaşlar çekeceğiz. Arkadaşlar şehrimizi tanıtacağız şimdi.
Evet, tanıtma.
Bakın arkadaşlar size e, önce şu en baştaki markete göstereceğim. Tabii bir oraya gidelim, ben videoyu durdurayım.
Efe beni de göster.
Arkadaşlar yaklaşık arkadaşlar benim bir tane eski kanalım var. Şimdi koyarım şuraya arkadaşlar. Arkadaşlar o kanalda da çekiyordum Minecraft videoları. Eski EFE Kulek'in kanalı arkadaşlar. Sonra arkadaşlar o telefon bozulduğu için arkadaşlar yeni telefon alıp alamıyorum. Neyse arkadaşlar biz gidelim. Şuraya da tabela şehir yazmıştım. Arkadaşlar burada Craft var, Minecraft değil.
Peki şu anda geçtin mi şimdi?
Minecraft istiyorsanız. Şehri geçtim ben. Şimdi arkadaşlar ilk şuradaki tanıtacağım. Şuradaki şeyi tanıtacağım.
Gözüktün.
Gözüktüm mü?
Sen, ben seni görüyorum.
Tamam. Ben çıkıyorum, hadi bay bay. Şu arkadaşlar e, şimdi bakın buraya bir tane market yaptım arkadaşlar. Ahmet Bakkal yaptım. E, başka ne yaptık? İçinde böyle şeylerle doldurduk arkadaşlar.
Efe ben ben de altın elma alayım.
Altın elma mı?
Evet.
Tamam.
Ya da karpuz alayım.
Buyurun alabilir.
Ya da et.
Alabilirsiniz. Et mi?
Tavuk, evet.
Gitti bu.
Gitti.
Alamıyoruz herhalde. Neyse boş ver hadi. Arkadaşlar ilk, tane, ilk böyle bir tane market yaptık.
Geri koyarım.
Buraya da böyle bir tane su yeri yaptık arkadaşlar. Yani bilmiyorum. Arkadaşlar tekrar bir gidelim. Ya da ben uçarak gideyim.
Oraya da başka bir meyve koyacağım.
Gidelim arkadaşlar şöyle bir. Ben gidene kadar arkadaşlar. Arkadaşlar şehre geldik. Ee, bakın buraya bir tane küçük su, su havuz parkı yapmıştık arkadaşlar.
Lan Efe beni niye beklemedin?
Yalnızlıkla bekleyemedim. Arkadaşlar buraya da bir tane aqua park yaptık arkadaşlar.
Ben de geliyorum. Beni de beni niye tanıtmadın?
Arkadaşlar Melike de burada. İsmi Melki otuz bir. Bakın böyle her renk var. Yeşil, kırmızı, pembe, mavi, turuncu, mor. Pembe net. Buraya da yol yaptık bir tane arkadaşlar. Burada şey var. Burada da e, oturak yeri var. Burada niye böyle şey olmuş? Arkadaşlar bir de şöyle maç sahası yeri yaptık. Böyle ışıklara polis istasyonu yapamadım. Yapamadık şurayı. Benim evim, Melike'nin evi. Arkadaşlar bunun bazı, bazı yerleri kırıldı. Eski telefonda donduğu için hep kırılmıştı. Buraya bir tane su yaptık. Burası da köpek evi arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Güzel mi artık bilmiyorum.
O tabii benim köpeğim tabii.
Melike'nin köpeği. Buraya da bir tane aksolo, aksotolt şey yaptık. Görüyorsunuz buradan. Yer yok. Sarı ve pembe var sadece. Çok vardı. Polis arabası yaptık. Dondurmacı yaptık. Dondurmanın içinde şey var.
Ama yolda bir giden bir araba yapmadık sadece.
Neyse boş ver. Onu sonralar yapacağız. Arkadaşlar Melike'nin havuzu, havuzu var böyle. Şimdi başka ne tanıtabiliriz? Bu kadar.
Yani bakın burada da şey var. Belediye binası var. Çok kötü oluyor.
Bina dedik de ama bir katlı.
Burada da arkadaşlar tren istasyonu. Arkadaşlar burası çok uzun bir yer olduğu için arkadaşlar bir ellerimiz yorulduğu için biz biraz beklettik. Buraları sonra yapacağız. Şimdi biz yol uzatacağımız için beklettik sadece
Hangi yol Efe?
bu yolu. Bu yol çünkü çok uzun olacak.
Evet.
Hani bilmiyorum arkadaşlar, eğer burada da benzin istasyonu var. Otopark. Işıklar. Yani arkadaşlar eğer e, bir tane köy yapmamı istiyorsanız like. Ben niye like istiyorum? on beş aboneyim zaten. Neyse arkadaşlar bu kadar da bay bay.